Bihter. Bihter iyi misin? Dur, nereye gidiyorsun? Bihter.
Bihter bunu beğenir mi sence?
Bayılacak.
Ablamlar geldi.
Bihter. Bihter panik yapma, bir sakinleş önce.
Çekil yolumdan.
Bir arayalım bakalım ne olmuş öğrenelim.
Aa, çok güzel olmuş.
Bihter. Bihter dur.
Bırak beni, gitmem lazım.
Behlül.
Sen dur, ben giderim.
Behlül ne oluyor?
Annemi emniyete götürüyorlarmış.
Niye?
Ne bileyim, bir yanlışlık olmuş. Bugün oyuna gitmiş meğer. Oraya da polis gelmiş. Bilmiyorum, bir şeyler olmuş işte, ben gidiyorum.
Bekle, ben de geliyorum.
Bihter dur. Amca sen de dur. Ben giderim.
Olur mu canım? Bihter gelmesin, ben geliyorum.
Tamam, ikiniz de gelmeyin. Şimdi orası karışıktır. Neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Bir de siz reklam olmayın. Tamam, halledemezsem çağırırım zaten.
Kahretsin, of!
Tamam, sakin ol.
Tamam halledeceğim ben.
Çabuk ol.
İnanılır gibi değil.
Sakin ol, sakin ol.
Firdevs Hanım kumar mı oynamış?
Aa, ne soru sorun ne de yorum yapın, tamam mı? Sakın.
Tamam.
Siz çıkın yukarıya, geliyorum birazdan.
Gel.
Avukatı arıyorum hemen.
Nasıl yakalanmış?